Utanmıyorlar, utanmıyorlar.
Sen de, sen de, sen de.
Bodrum'da oluyor bu. Teknik direktör, e, deplasmana gelen teknik direktör Eyüpspor'un hocası mı bilmiyorum. Arda Güler. Yok ya, neydi bu Arda'nın soyadı? Turan. Bizim öteki çocuk Arda Güler. Arda Turan iniyor. E, Seçil Erzan diye bağlıyor. Taraftar bu sinir ucuyla e, oynuyor. E, ustaca yapıyor tabii taraftar bunu. Bu da geliyor, koşuyor, bağırıyor, böğürüyor. E, on üç milyon lira kaptırmış. Ondan sonra diyor ki, affedersiniz tırnak içerisinde, zi, zi, im Seçil Erzan'ın anasını diyor. Tribünlere böyle söylüyor. Ben çok merak ediyorum ya. Efendi. Seçil Hanım'ın üzerine yıktığınız her şeyi. Bir koyup bin aldığınız zaman e, Seçil Hanım iyiydi. Bu tezgah kurulduğunda, bu fon hikayesi kurulduğunda, bu işin içinde Fatih Terim'in hangi boyutta olduğu halen araştırılamıyor. Olduğunda her şey iyiydi. Ya da kardeşim Burak Yılmaz, daha güzel bir Türkiye için sen de var mısın dediğinde, Rıdvan sen de var mısın dediğinde her şey iyiydi. Neden? Milli takım elinde, Galatasaray elinde malı götürüyorsun bilmem ne falan filan. Ne oldu abi? Tek sorumlu Seçil Erzan mı? Sonra kime bu kabadayılık? Çok yiyorsa kabadayılığın bu dolandırıcılığı yapanlara, bu üçkağıtçılığı yapanlara, bu işin asıl babalarına git de bir anlayalım senin delikanlılığını. Hayırdır? Hayırdır? Tabii e, geçmişte öyle bir sistem vardı ki Fatih Terim, Mehmet Ağar vesaire, Galatasaray egemenliği orada. Dursun Özbek de sonucu işte. Ya sen milli formayı giymiş, kaptanlık yapmış, Galatasaray kaptanı olmuş falan bir adamsın. Kendinle birlikte bin tane insanın dolandırılmasına sebep olmuşsun. Seçilcim Allah aşkına öldüm, bittim, on üç milyon lira kaptırmışsın. Sen yoksul bir ailenin çocuğusun. Efendi olsana. on üç on beş milyon lira parayı kaptıracağına anana babana birer tane daha ev alsana, çoluğuna çocuğuna şey yapsana, paranı korusana. Sen top toplayıcılıktan gelmiş, e, işte birçok bir mesele yaşamış, e, bu şey anlamında söylüyorum, yoksulluğa da bilen bir insansın. Bir büyüğüne sorsana. Bir Allah'ın ya arkadaşlar, Murat Kurum'un yanında bir kişi yok mu? Arda Turan'ın yanında bir kişi yok mu kulağını çekecek? Ya da Özgür'ün yanında bir kişi yok mu arkadaşlar? Ya bu kepazeliğe karşı bir büyük bir akıl veren, mafya demiyorum, bir dost ya, ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun evladım, ne yapıyorsun çocuğum diyen yok mu? Yok mu ya bu ülkede? Dediğim gibi bu ülkede halkın da yaşadığı her şey maalesef artık müstahak.